Selam arkadaşlar, şu maske kullanımıyla ilgili bir şeyi anlatacağım. Şimdi maske kullanıyoruz, tamam, çok güzel. Ama arkadaşlar yani bir video yayınladım. Yani virüs nasıl bulaşır veya virüs nasıl yayılıyor diye bir video yayınladım. Yani adeta bütün Türkiye sokaklarda maske takmaya başladı. Ya böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar nefessizlikten öleceğiz. Şu Amerika'da öldürülen siyahi vatandaşın nefes alamıyorum demesi gibi. Nefes alamıyoruz arkadaşlar. Güzel nefes almamız lazım. Oksijen almamız lazım. Oksijen almazsanız çok sağlıklı yaşayamazsınız. Maskelerimizi insanların kalabalık olmadığı yerlerde kullanmayacağız arkadaşlar. Yani gerek yok. Bakın bisikletime bindim. Çıkardım maskemi. Özgür bir şekilde yoluma devam ediyorum. Yani gerek yok. Kendimizi hayatı zindan etmeye hiç gerek yok. Alın maskenizi, bisikletinizi. Çıkın sokaklara. Oksijen, bol oksijen alın. Nefes alın. Nefesin size faydasını göreceksiniz. Dolu dolu size ekmek su yol olarak dönecektir. Bol nefes alın arkadaşlar. İnsanlar bunu ifrat tefrit derecesinde yaşıyor olabilirler. Yani bu biraz bilinçsizlikten veya bilgisizlikten kaynaklanıyor olabilir. Veya biraz biz evham yapıyor olabiliriz genel millet olarak. Bu evhamı aşmamız gerekiyor. Yani nedir mesela? Kapalı mekanlarda dedik. Sosyal mesafeyi koruyacağız. 1-1,5 metre mesafeyi koruyacağız. Maskeli bir şekilde. Ama açık alanlarda Allah aşkına arkadaşlar maskelerinizi çıkartın. Nefes alın. Bunu insanlığa anlatamıyorum. Gördüğüm insanlara söylemeye çalışıyorum. Nefes alın arkadaşlar. Yanınızda 1 metre mesafede insan yoksa açık alanda size hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Kapalı alanda virüs sokaktan bulaşmıyor. Virüs insandan bulaşıyor arkadaşlar. Lütfen nefes almaya devam edelim.